Merhaba arkadaşlar, A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da çarpıtma aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle çarpıtma aracımız gördüğünüz gibi burada. Şöyle bir dikdörtgen ve bir elips yapalım. Ardından şuradan çarpıtma aracımızdan yine çarpıtma aracımızdan kısa yolu Shift R bu şekilde içe dışa Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yine burada Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan e, renklerini değiştirebiliriz. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. A S Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.